Bir önceki dersimizde MAMP server'ı nasıl kullanacağımızı öğrenmiştik. Bu dersimizde de PHP'nin temellerini öğreneceğiz. Zaten diğer dersimizde MAMP server'ın nasıl çalıştığını görebilmek için biraz değinmiştik. Şu an tekrar bahsedeceğim. Öncelikle PHP kodlarını yazarken küçüktür soru işareti PHP yazsak da olur, yazmasak da olur. Ama PHP yazabiliyoruz burada. Ve yine soru işareti ve büyüktür işaretinin arasına yazıyoruz. Yani şu şekilde. Küçüktür, büyüktür. Arasında soru işaretleri. Bunların arasına PHP betiklerimizi yazabiliriz artık. Birinci kural bu. Soru işaretleri yani şu ifadelerin arasına yazılıyor. İkinci önemli kural, yazdığımız bir PHP kodu noktalı virgülle biter. Diğer satıra geçebiliriz. Bu şekilde yazıyoruz. Yani her bir satırın sonunda noktalı virgül olması gerekiyor. Echo en basit kod demiştik. Bir şeyleri yazdırmaya yarıyor. Ve buraya PHP yazsak da olur, yazmasak da olur. Şimdi bir de yorum satırlarından bahsedeceğim. Mesela bu kodla ilgili bir şey yazmak istiyorsunuz. İleride kodlarınız uzayınca karmaşık olacağı için şu şekilde bilgilendirmeler girebiliyorsunuz PHP kodlarınızın arasına. Örnek veriyorum. Aşağıdaki kod satırı tarayıcıya Hello World yazdırır gibi böyle kodların ne işe yaradığını kendiniz tekrar hatırlamanız için veya bu kodu başka bir bilgisayar programcısı kullanacaksa aşağıdaki fonksiyon veya satırın ne işe yaradığını anlayabilsin diye böyle açıklamalar girebiliyorsunuz. Birinci açıklama girme yöntemi bu. İkincisi de şu şekilde. Satır değil de buraya artık istediğiniz şeyi yazabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bunlar da PHP bunları okumuyor. Sadece okunabilir halde oluyor ama PHP bunları görmeden geçiyor. Yani bu satırları geçiyor. Burayı geçiyor. Buraya mesela by Videmy mesela zaman gibi böyle değişkenleri ekleyebilirsiniz. Ne zaman yapıldı, hangi saatte, kim tarafından gibi şeyleri veya istediğiniz herhangi her şeyi yazabilirsiniz buraya.
Gibi. Bunu da öğrendikten sonra bir tane file new'den HTML5 ve title olarak mesela buna PHP test diye bir title verelim. Bunu nereye kaydedeceğiz? Desktop'a PHP olarak kaydediyorum. Index.php masa üstüne kaydettim. Bakın, normal bir HTML sayfası. Her zaman nasıl kaydediyorduk? Index.html olarak kaydediyorduk. Bu sefer HTML yerine PHP olarak kaydettik. Bakın, bunu tıkladığım zaman normalde bu çalışmaz. Burası editörü açar. Veya ben bu normal tarayıcıdan buna erişemem. Bunu göremem. Bunu görüntüleyebilmek için normalde HTML dosyasını ne yapıyorduk? Çift tıklıyorduk, açıyorduk. Tarayıcıyla aç diyorduk mesela, açıyorduk. Ama bakın, bunu tarayıcıyla açamıyoruz. Çünkü bu ne? .html değil, PHP. Bunu açmak için Applications'ın içinde, MAMP'ın içinde, htdocs'un içine atmam gerekiyor. Bakın, burada bunu sileyim mesela. İsminin index olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Bakın, index.php. Bunu htdocs'un içine atıyorum. Şimdi tekrar MAMP server'a geliyorum tarayıcıdan. Neydi? Localhost 8888'di. Tıklıyorum. Bakın, burada herhangi bir şey yok fakat burada dikkat ederseniz title'da PHP test yazıyor. Neden PHP test yazıyor? Çünkü aslında bu HTML dokümantasyonunu şu anda okuyor başarılı şekilde. Şunları cancel diyorum. Buraya normal HTML tagların arasına da PHP kodlarını yazabiliyoruz arkadaşlar. Mesela buraya ben title'a küçüktür, büyüktür soru işaretlerini koyuyorum. PHP yazıyorum. Ve echo PHP test script diyorum mesela ve noktalı virgülü de unutmuyorum. Bunu kaydettim. Burayı yeniliyorum, bakın. PHP test script. Yani PHP kodları normal HTML sitesinin içine gömülebiliyor. Fakat gömebilmemiz için yapmamız gereken sadece ve sadece tek bir şey var. O da index.html'i index.php olarak değiştirmek. Bundan sonra bunu htdocs'un içine attığımız anda içindeki PHP kodlarını işlenebilir, görülebilir hale getirebiliyoruz. Bu çok önemli. Yani normal bir HTML dosyasının içine PHP betiklerini gömebiliyoruz. Mesela ben dersem ki burada, burası da çok önemli. Body tagların arasında yine PHP yazayım ve burada echo Videmy test yazıyorum mesela. Şimdi bunu yazdıktan sonra tekrar yenileyim Firefox'u. Bakın Videmy test yazıyor. Bu betiği ben bold tagları arasına alırsam, yani B taglarının arasına alırsam, bold bu arada kalın demek. Bunu yenilediğimde bakın PHP kodları, normal PHP kodlarını kalınlaştırabiliyorum. Echo'nun içinde de kullanabiliyorum bunu. Bu da çok önemli. Burada da mesela i diyorum. Tagı kapattım. Bakın hem italik hem kalın yaptım. Bu noktada önemliydi. Aynı zamanda gelip buraya style olarak da bunun yerini falan değiştirebiliyorum. İstediğim her işlemi yapabiliyorum. Mesela position relative diyeyim. Top 100 piksel diyeyim. Yeniledim. Bakın top 100 piksel. Left 250 piksel dedim. Bakın left 250 piksel oldu. Şu an burada olan olay ne? Onu anlamamız gerekirse burada bakın PHP echo videmy yazdığı şeyle şununla aslında şu aynı şey. Videmy test. Şunla onun arasında hiçbir fark yok. Tabi bu italik de var burada. Gördüğünüz gibi arasında hiçbir fark yok. Şimdi bu basit kuralları öğrendikten sonra PHP'nin diğer özelliklerini de öğrenmeye başlayabiliriz.